Litvanya halkı tarafından Ukrayna'ya bağışlanmak üzere başlatılan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı kampanyasında gerekli para toplanırken, Baykar firması parayı kabul etmeyerek TB2'yi ücretsiz verdi. Geçtiğimiz günlerde Litvanya'da Türkiye'den Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı alabilmek için bağış kampanyası başlatıldı. Bayraktar TB2 satın alabilmek amacıyla başlatılan kampanyada kısa sürede 5 milyon euro toplandı. Toplanan parayla bir adet TB2 alınarak Ukrayna'ya bağışlanacağı açıklandı. Litvanya Savunma Bakan Yardımcısı Vilius Semeşka paranın toplandığını ve Baykar firması ile iletişime geçildiğini açıklamıştı. Baykar Teknoloji tarafından sosyal medyadan yapılan paylaşımda, toplanan paranın Ukrayna'ya insani yardım olarak verilmesini istedi. Baykar tarafından yapılan paylaşımda, Litvanya halkının duyarlı kampanyasının başarıyla tamamlandığını Savunma Bakan Yardımcısı Vilius Semeşka'dan öğrendik. Litvanya'ya bir adet Bayraktar TB2 sağlayacağız. Toplanan bağışın tamamının Litvanya tarafından Ukrayna'ya insani yardım olarak gönderilmesini rica ediyoruz denildi. Litvanya Savunma Bakanı da bu paylaşımdan sonra açıklama yaparak, inanılmaz. Türkiye, Bayraktar TB2'yi ücretsiz verdi. Biz de toplanan bağışlarla insansız hava aracı için gerekli mühimmatları alacağız. Kalanı ile de Ukrayna'ya yardım edeceğiz. Teşekkürler Türkiye dedi. Diğer yandan Azerbaycanlı askeri uzman Adalet Verdiyev, Ukrayna'ya teslim edilecek HIMARS sistemleri konusunda değerlendirmelerde bulundu. Uzman, Rusya'nın asıl korkusu Ukrayna'ya verilen HIMARS, Lend-Lease programı kapsamında gönderilecek modern silah ve teçhizattır. Arazi kiralama programı kapsamında Ukrayna'ya teslim edilecek silahlar savaşın seyrini değiştirecek dedi. Geniş bir silah yelpazesinin isimlerine aşina olmadıklarını ifade eden uzman, ama Lend-Lease 20 milyar dolarlık bir askeri yardım paketi. 40 milyar dolarlık bir yardım daha planlanıyor. Toplam 60 milyar dolarlık askeri yardımın Ukrayna'daki operasyon üzerinde önemli bir etkisi olacak. Operasyonlar bile Ukrayna'nın lehine değişebilir. Rusya'nın stratejik ve taktik nükleer silahları dışında Ukrayna'da daha ciddi sorunlarla karşılaşacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda birçok Avrupa ülkesi uzun menzilli hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya devretme kararı aldı diye konuştu. Her halükarda HIMARS sistemlerinin tek başına Ukrayna'ya devredilmesinin savaşın gidişatını değiştireceğini düşünmenin yanlış olacağını vurgulayan uzman, bu silahlarla Kırım'a olası bir saldırı ihtimaline gelince, Ukrayna'nın ayrılıkçı güçlere karşı güç kullanması, Kırım Ukrayna toprağı olduğu için uluslararası hukuka aykırı değildir. Ancak öyle görünüyor ki Ukrayna, Rusya'nın Donetsk ve Luhansk yönlerinden saldırılarını durdurmaya çalışacak. Kırım, ancak Donbas yönünde toprak bütünlüğünü sağladıktan sonra öne çıkabilir. Çünkü Ukrayna'nın geniş bir cephede Rusya'ya karşı direnişi savuşturmaya da yol açabilir.
Kuvvet, kuvvet ve araçların daha geniş dağılımı, karşı saldırıların etkinliğini azaltır. Bu nedenle, bu silahların ağırlıklı olarak Donbas yönünde kullanılması daha olasıdır dedi. İsminin açıklanmasını istemeyen Amerikalı bir yetkili, Severodonetsk bölgesinin işgalinin değerlendirdi. Yetkili, Rusya'nın hatalarından ders çıkardığını ve Donbas'ta ilerlediğini görmüş olsak da, Severodonetsk Savaşı'nın Donetsk kampanyasının anahtarı olamayacağını vurgulamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Zafer ilan etmek için Rusya'nın daha zor operasyonel hedeflere ulaşması gerekecek. Bunu yapmak için, Ukrayna'nın Dnipro şehirleri ile Kramatorsk şehri Donetsk arasındaki M04 anayolunun çoğunu alması gerekiyor dedi. Diğer yandan Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun 24 Şubat 2 Haziran tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. 30.850 Rus askerinin öldürüldüğü belirtilen açıklamada, 1363 tank ve 3354 zırhlı aracın da imha edildiği kaydedildi. 661 topçu, 207 çok namlulu roket sistemi, 95 hava savunma sistemi, 210 savaş uçağı, 175 helikopter, 521 insansız hava aracı, 13 gemi ve tekne 2325 çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği belirtildi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov da Rus askerleri ile savaşmak üzere Ukrayna'ya gelen yabancı paralı savaşçıların sayısının yarı yarıya azaldığını söyledi. Mayıs ayının başından bu yana yabancı paralı savaşçıların Rus askerleri ile savaşmak üzere Ukrayna'ya akışının neredeyse durduğunu belirten Konashenkov, elimizdeki verilere göre, bugün Ukrayna'daki toplam yabancı paralı savaşçı sayısı 6600'den 3500'e düşerek neredeyse yarı yarıya azaldı, ifadelerini kullandı. Konashenkov, Donbas'taki Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Birlikleri ve Ulusal Muhafız Birliklerindeki paralı askerlerin sayısının da azaldığını belirtti. Ukrayna'da yüzlerce yabancı paralı savaşçının hazırlık merkezlerine ulaştıktan kısa bir süre sonra uzun menzilli yüksek hassasiyetli silahlarla etkisiz hale getirildiğini savunan Konashenkov, paralı savaşçıların büyük bir kısmı düşük eğitim seviyesi ve gerçek savaş deneyimi olmaması nedeniyle çatışma bölgesinde yok edildi diye konuştu. Konashenkov, çatışma alanında ağır kayıplarla karşı karşıya kalan önemli sayıda yabancı paralı savaşçının Ukrayna topraklarını bir an önce terk etmeyi tercih ettiğine dikkati çekti. Kiev yönetimin, bu savaşçıların yurt dışına çıkmasına engel olmaya çalıştığını vurgulayan Konashenkov, Kiev yönetiminin yabancı savaşçılara Ukrayna pasaportu vererek yasal koruma sağlamaya çalıştığını da ileri sürdü. Konashenkov, son bir günde havadan fırlatılan yüksek hassasiyetli füzelerle 21 askeri alanın yok edildiğini belirtti. Hava Muharebe Taktik Birliklerinin Donetsk bölgesinde Slavyansk ve Dolina yerleşim birimlerindeki saldırılarında 15 askeri alanı yok ettiğini söyleyen Konashenkov, bu saldırılar sonucunda 240'a yakın Ukraynalı milliyetçi güç ile 39 askeri teknik aracın etkisiz hale getirildiğini kaydetti.
Konashenkov, Rus uçaklarının Mykolaiv bölgesindeki Lubomirovka yerleşim birimi yakınlarında Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait Su-25 savaş uçağını düşürdüğünü ve hava savunma sistemleriyle farklı bölgelerde 7 Ukrayna insansız hava aracını vurduklarını belirtti. Füze ve topçu birliklerinin 131 komuta merkezi, 146 topçu bataryası ve 579 askeri alanı ateş altına aldığını kaydeden Konashenkov, bugüne kadar Ukrayna'ya ait 186 uçak, 129 helikopter, 1084 insansız hava aracı, 327 hava savunma füze sistemi, 3373 tank ve zırhlı araç, 460 çok namlulu roket atar, 1752 obüs ve havan topu, 3350 özel askeri araç yok edildi ifadelerini kullandı. Öte yandan Azerbaycan ordusunun sınırlar içerindeki hareketliliği Ermenistan'da korkuya neden oldu. Ermenistan tarafı Azerbaycan ordusunun Nerkin köyü önündeki dağlık alanda ve Zengezur'un Gafan bölgesi